Merhabalar, bu CSS dersimizde divlerden, işte biraz divlerin hizalandırılmasından falan bahsedeceğiz. Birkaç önceki derste bahsetmiştim ama bu biraz daha uzun bir konu gibime geldi. Orada da az değindiğimi düşündüm. Bu videoda biraz daha açıklamaya çalışacağım bu konuyu. Yani sitenin aslına bakarsanız ne diyelim, iskeletinin divleri nasıl hizalandırılır? Bu konuda bir video olacak. Burada bir HTML dosyamız var. Aynı dizinde bir de CSS dosyamız var. Bu ikisi burada açık. CSS dosyamızda sıfırlama yapmışız. Şöyle bir, yani tamam kalsın şimdilik. <laughs> Bakarız sonra işimize yararsa. Burada da CSS dosyamız burada include edilmiş ve HTML dosyamız da burada açık. Şurada da ASD yazıyordu. Evet, ASD yazıyor. Şimdi yapmak istediğimiz şey internet sitesi için bir carrier, yani taşıyıcı div oluşturmak. Ki bu taşıyıcı div genellikle ortalanmış olur bir internet sitesi için. Normal bir internet sitesi için eğer aşırıya kaçan bir tasarım yapmıyorsanız ortalanmış olur. Yani left ve right paddingleri, marginleri pardon, eşit olur birbirine. Bu sayede ortalanmış bir div elde ederiz. Şimdi başlayalım isterseniz. Div class taşıyıcı diyorum. Okay. İçine bir şey yazalım. Yenileyelim. Tabii bir fark olmadı. Taşıyıcı divimizin arka planını şöyle bir şey yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi burada bir div var ve divin içerisinde de ASD yazıyor. Ki bu div için yükseklik veya genişlik belirtmedik. O yüzden %100 genişlik aldı. Çünkü float da vermediğimiz için, herhangi bir float değeri vesaire vermediğimiz için %100 genişlik aldı. Yüksekliği de içerisindeki içeriğe eşit şu an için. Fakat benim istediğim şöyle bir şey olacak. Width'i 1000 piksel olacak. Ki bu çoğu çözünürlük için, şuradan gösterecek olursam ekran çözünürlükleri. Çoğu çözünürlük için ideal bir genişlik değeridir. Eğer bu tür, ne diyelim, ortalanmış bir internet sitesi yapıyorsanız, bir tasarım çıkartıyorsanız veya bu tür bir CSS kodu yazıyorsanız diyelim.
1000 piksele eşitlediğimizde gördüğünüz gibi 1000 piksellik bir genişliği olan divimiz var. Ben buna görebilmeniz için ayrıca bir de yükseklik değeri vereceğim. 2000 yapalım şimdilik. Öylesine yapıyoruz bunu. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Belki de sizin gözünüz şu an acıyordur. Tam bilemiyorum ama her neyse. <laughs> Renk biraz şöyle yapalım. Ay, heh, tamamdır. Renk biraz kötü oldu ya. Şuradan şöyle bir renk alalım. Hoş bir renk. Peki. Şu an yapmak istediğimiz şu. Bu div'i ortalamak. Ki bu şekilde içeriğimizi işte atıyorum. Şuraya da biraz içerik girersek ki içerikler çok güzel. Gördüğünüz gibi. Çok hoş içerik değil mi? Biraz daha profesyonel olalım ya. Neydi? Lorem. <laughs> Denemişim. Şuradan bu Latin alfabesindeki çoğu kelimenin birbiriyle eşleşmiş, yani önceden kullanılmış tekstlere bakıp birbiriyle eşleşmiş kelimelerine göre en çok kullanılan kelime gruplarını bir araya toplayıp size veren bir tür generator diyebiliriz. Şuradan herhangi bir text alıyorum. Şunu ararsanız Google'da ki böyle yazılmıyor. <laughs> Peki şuraya da bir, şunları da paragrafa çevirirsek, bunları anlatmıştık önceki derslerde. Paragraf olayını falan. Hatırladığınız kadarıyla. Ayrıca P'yi şuradan klaslandırmamız gerekecek. Ne diyelim? İşte padding 5 piksel olsun. Padding bottom'da 10 piksel olsun. Ne yaptığım hakkında pek bir bilginiz yoksa önceki dersleri izleyebilirsiniz. Devam edelim. Önceden söylediğim gibi yapmak istediğim şey buradaki mor taşıyıcı divim. Taşıyıcı divim. Bunu ortalamak istiyorum. Şimdi nasıl yapmamanız gerektiğini göstereceğim. Sonra da nasıl yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Önce nasıl yapmamanız gerektiğini gösteriyoruz. Center.
Evet. Gayet hoş değil mi? Yani güzel. Fakat bu düzgün bir kodlama değil. Yani bunu bu şekilde yapmak yanlış. Öyle diyelim. Neden? Çünkü bu taşıyıcı divin içerisindeki elementleri de centerlamış oluyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi bu textler şu an ortalanmış durumda. İçerideki textler. Böyle yapılmaması gerekiyor. Bu yanlış bir kullanım. Ki kodlamam doğru mu diye valid testler var internette. Bunlara verirseniz kodunuzu center kullandığınız için sizi ayıplıyor resmen arkadaşlar. O yüzden center kullanmıyoruz. Ne kullanıyoruz? Ortalamak istediğimiz div'e, ki eğer etrafı boşsa tabii ki, margin auto diyoruz arkadaşlar. Margin auto. Margin auto'nun yaptığı şey boşluk varsa her taraftan otomatik olarak bana boşluk ver. Yani beni marginle diyor. Biraz karışık ama kullandığınızda kendiniz kod yazarken anlayacağınızı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi gayet hoş bir internet sitesi oluşuyor sanıyorum. Gayet hoş. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Yukarıdan biraz iteleyelim. Hani içerik içeride olsun. Yukarıdan iteleyelim. Ne yapacağız? Her zaman için sitede bir iteleme işlemi falan olduğunda taşıyıcı divimize gideceğiz. Taşıyıcı divimizde bir margin daha veriyorum. Margin top. 30 piksel diyelim. Yukarıdan 30 piksel öteledik. 50 diyelim. Okey. Gayet hoş duruyor bence. Şimdi yapmak istediğim şey bu internet sitesi için bir header. Yani üst bar istiyorum. Üst bar için hemen şuradan taşıyıcı divimizin içerisinde taşıyıcımızın içine bir üst bar diyelim. Üst bar oluşturuyoruz. Deneme üst bar diyelim bunun içerisinde de. Bakalım ne var? Bir div olduğu için tabi buradan burayı clearladı ki genişliğine de bakarsanız %100 olarak görünüyor. Ki bizim de istediğimiz şey genişliğinin %100 olması zaten header'ımızın, header dosyamızın. Header efendim pardon, ne diyelim, header divimizin.
Width 100, yüzde diyorum. Yani alabildiğin en geniş yeri al genişlik olarak ki şu anda default'u da o zaten. Efendim, height yüksekliği bir 200 piksel falan al diyelim ve bir görelim. Aa, header demişiz. Pardon. Üst bar. Hani ben havalıyım ya, böyle İngilizce kodluyorum falan. O yüzden arkadaşlar kusura bakmayın. Benim kadar havalı değilsiniz. Gördüğünüz gibi şöyle gösterirsem 200 piksellik bir header'ımız var ve içerisinde deneme üst bar yazıyor. Ama tabii ki bu üst bar divimiz transparan olduğu için arka tarafını gösteriyor ki arka tarafta ne? Mor. Ama ben şu renk tonunu istiyorum. Şu renk tonu. Okey. O renk tonunu istiyorum. Yapacağım şey çok basit. Background. Ve bu. Gördüğünüz gibi bir de header'ımız oluştu. Niye bu textle uğraşıyoruz? Bu text family'si ile oluşuyoruz. Font family ile uğraşıyoruz. Hemen bir body diyelim. Body'mizin içindeki tüm textlerin Tahoma yap diyoruz. Font size'larının da hepsi efendim 14 olsun. Biraz büyük olacak ama. Büyük olmadı. 15. Line height. Line height önemlidir. Line'ının da height'i 20 piksel olsun. Ki default 20 pikselde 22 piksel yapalım biz onu. Gördüğünüz gibi line height'imiz de yükseldi. Şu kodlar hakkında bilginiz yoksa önceki derslere bakın arkadaşlar. Anlatmıyorum onları. Bu şekilde bir logo isteyeceğiz tabii ki. Logo olarak şurada var mıdır logo? Okey. Mükemmel logo. Hemen şuradan logomuzu alalım. Bir logo oluşturacağız arkadaşlar. Basit anlamda yapıyorum ki logoda nedir? Bir resimdir.
Resmimizi ekledik. Gördüğünüz gibi. Tabi bu CSS'in valid kodlaması açısından yanlış bir kullanım tabii ki. Ama ileride şu an hiç karıştırmak istemiyorum bunu işin içine. O açıdan şu an iyiyiz. Ne yapalım? Şunu biraz yukarıdan ve yandan biraz itelim isterseniz arkadaşlar. Bunun için ne yapacağım? Üst barın içerisindeki image elementlerini padding'ini 20 piksel yap diyelim. Gördüğünüz gibi istediğimizi başardık. Hemen şuraya bir menü ekleyelim mi arkadaşlar? Oha, bildiğin tasarım yapıyoruz ya. Div yapacağız falan dedik. Menü divimiz. Menü divimiz üst barın içerisinde tam şuradan şunun altına olacak. O yüzden şuradan şuraya boşluk açıyorum. Üst bar divinin içerisine. Buraya bir menü divi oluşturuyorum. İçerisine ul li ana sayfa. İşte efendim hakkımızda videolar, BİM mağazaları. Okey. Ul'umuzu kapatıyoruz. Divimizi de kapatıyoruz. Bu divde menüye ait diye yazabiliriz. Kafanız karışıyorsa şu ana kadar yaptığım şeyler arasında bilmediğiniz bir şey varsa önceki videolara bakın arkadaşlar. Çünkü önceki videolarda anlattık. Menü. Evet, bunun yüksekliğine şimdilik bir 50 piksel diyelim arkadaşlar. Bir de background resmi rengi gerekiyor tabii bize. O da böyle sarı mı olsun? Hadi sarı yapalım. Background rengimiz bu. Gördünüz arkadaşlar, gayet sarı. Yapmak istediğimiz şey ne? Öncelikle bunun içerisindeki, bu divin içerisindeki li'lerin ne diyelim, list style'larını kapatmamız lazım. Hemen yapalım. Li'lerin List style'larını kapatalım. Bakalım hemen. Bunları yan yana dizmek istiyoruz. Yapmamız gereken şey. Evet, doğru tahmin. Float left. Ama aralarında boşluk yok. Ne yapmamız lazım? Padding vermemiz lazım. 10 piksel. Gayet hoş. Ki bu biraz şey oldu. 15, 15 de fazla oldu. 14 diyelim hadi. 14 iyidir. Evet, istediğimizi başardık. Ama bu hiç de hoş bir menü gibi durmuyor bana açıkçası. Ne yapalım o zaman? Bu menünün üzerine geldiğimizde pseudo class'larımız, pseudo class videosuna bakın arkadaşlar. Bilmiyorsanız veya izlemediyseniz. Üzerine geldiğimizde arka planı kırmızıya dönsün. Ve rengi de, yani içeriğindeki renk de beyaza dönsün. Üzerine geldim. Gayet hoş bence. Ki cursor'umuza da bakarsanız, yani neydi? İmleç. İmlecimize de bakarsanız imleç oluyor yani, kötü. O yüzden ona da şöyle bir çözümümüz var. Cursor pointer dersek de üzerine geldiğimizde parmak çıkar. Gayet hoş gidiyoruz bence. Şunun arka planını şey yapalım mı? Değiştirelim mi? Nereden değiştireceğiz şuranın arka planını? Hemen üst barda D, D, D. Daha mı hoş oldu? Daha mı kötü oldu? D, E diyelim. Biraz daha açsın. Peki. Burası da tamam. Ki rengimiz de şu olursa bence daha hoş olacak. Body'mizin color'ı da bu olsun. Evet, istediğim oldu ama şu arka plan artık ne diyelim biraz koyu mu oldu? Ona da şuradan çözüm bulalım. Biraz açalım arkadaşlar. Şu an tabii trollüyorum. Yani bu tür renkler bana pek hoş gelmedi şu an ama öylesine yapıyoruz. Onu da söyleyeyim. O nasıl renkler be falan birisi yazabilir yorumlara. O yüzden ona önceden önlem almak amaçlı. İnternet sitelerinin vazgeçilmezi arkadaşlar nedir? Sidebar. Sidebar'ı nasıl ekleyeceğiz? İşte burada olay birazcık karışıyor. Bu float falan filan. Bayağı beynimizi float ediyor.
Evet. Yapmamız gereken <laughs> her neyse. Yapmamız gereken basit olarak iki tane div oluşturmak. Yani yapmak istediğimiz şey, şurada bir div oluşturacağız ve ayrıca bir de şurada şöyle küçük bir div oluşturacağız. Ya da şöyle göstersem çok daha hoş olacak. Evet. Şurada bir div oluşturacağız bu boyutlarda. Bir de burada div oluşturacağız. Değil mi? Yani yapmak istediğimiz şey bu. Bu kadar basit. O zaman başlayalım. Ne yapacağız? Genişliğimiz, biraz matematik yapacağız. Şöyle çok ucundan, çok az. Genişliğimiz 1000 piksel değil mi? Genişlik 1000 pikselse kaça kaç olarak ayırabiliriz? Ben diyorum ki 360'a, bir dakika. Ne oldu? Heh. 360'a 40, 640 piksel hoş olur. Ki topladığımızda kaç ediyor? Şöyle basit bir matematik yaparsak arkadaşlar, 1000 ediyor taşıyıcı divimizin boyutu. O zaman hemen şurada iki tane div oluşturalım. İçerik, sitenin içeriği ve site, ne diyelim, sağ bar diyelim. İçerik ve sağ bar. İçeriğimiz ne dedik? Genişliği 640 piksel olacak. Sağ barımızın da genişliği. Ben bayağı yardırdım gidiyorum ya. Ya ben böyle planlamamıştım bu videoyu. Nasıl bir başlık koyacağım acaba bu videoya? Her neyse. Bunu izleyen kişi çok şanslı bu arada. Bayağı enerjiyim ve aklıma gelen her şeyi söylüyorum. Video bayağı yararlı olacak sanıyorum. İzliyorsanız çok şanslısınız şu an bunu. Evet, içerik ve sağ bar dedik. Sağ barımız 320 piksel ve içeriğimiz 640 piksel dedik. Şimdi yapacağımız şey bunları HTML sayfasında ayarlamak olacak. Bu div taşıyıcı divimiz. Bunu biraz aşağı atıyorum. Üst barımız, ki şuraya da bir üst bar diye not koyarsam kendime.
Okey. Bu divimiz, üst bar divimiz. Bundan hemen sonra diyeceğim ki ben bir içerik divi oluşturayım. Ve bu divi de tüm içeriğimi kapsatayım. Tüm buradaki lorem ipsum, ki bu böyle yazılmıyor. <laughs> Lorem ipsum içeriğimi buraya koydum. Peki içerik divimin, ki şuraya da hemen not alalım çünkü karışacak birazdan ortalık. İçerik divim. İçerik divimin hemen bitişine de sağ bar divimi açtım ve kapattım. İçerisine de sağ bar yazıyorum. Peki. Şimdi olacak şey şu. Sayfayı yenileyelim. Gördüğünüz gibi 640 piksele gitti bu. Gayet hoş görünüyor değil mi? Yani. Ama şuraya bakarsanız sağ bar alt tarafta. Bunun nedeni bunları float etmedik. Yani sayfa üzerinde yüzdürmedik. Sayfa üzerinde yüzdürmemiz içinde içeriğimizi sola yaslayacağız. Sağ barımızda isminden de anlaşıldığı gibi sağa yaslayacağız. Hemen bakıyoruz. Gördüğünüz gibi sağ barımız artık sağ tarafta. Sağ barımıza bir yükseklik verelim. Evet. Ne diyelim? 1000 diyelim şimdilik. Ve bir de background verelim arkadaşlar. Ki görelim ne yapıyoruz. Yeşil. Yeşil çok mu şey olur acaba? Ay. Tamam hadi yeşil yaptık. <laughs> Jamaika bayrağına benzedi yalnız. Ben istemiyorum, bu renkler çok faşist oldu. <laughs> Şöyle bir renk. Şuradan alalım. Evet, bu güzel gibi. Evet, bayağı hoş. Budur yani yapacağımız şey. Ayrıca şuradan bir de reklam alırsak, reklam resmi alırsam şuradan şöyle. Evet. Sağ barımızın içerisinde bir de reklam koyalım. Pardon.
O style. Buraya da hemen bir style verelim. Padding. 300 pikseldi genişliği. Bizim genişliğimiz 360 piksel. O zaman 30 piksel padding verirsek tam ortaya gelir. Evet. Tam istediğimiz gibi. İçeriğimize biraz padding verebiliriz. Ne dersiniz? Şuradan içeriğimiz için padding 10 piksel. Ama tabii 10 piksel padding verdiğimizde 10 artı 10 20 piksel azaltmamız lazım genişliğimizi. Hemen 20 piksel azaltalım. Evet. Gördüğünüz gibi baya baya basit bir internet sitesi oluşturduk. Şunu şöyle yapalım. 2000 değil de şunu 1000, 1100 yapalım. 1500 yapalım. Azalt. 1000. 1000 az. 1300. 1300. 1200. Okey. 1201 aslında. <laughs> Şurada bir piksel görebiliyorsanız videodan. Evet. Şimdi bir de hazır yapmışken footer da yapalım ya. Alt bar. Bunun da yüksekliği efendim width 200 piksel olsun. Pardon. Width için %100 dememiz lazım. Yani genişliği için yüksekliğine 150 diyelim mesela. Peki. Hemen sağ barın altına mı yapsak acaba? Sağ barın altına yapmayacağız şimdi. Evet, bu şeyi de göstermem lazım. Galiba sanıyorum. Sorun da göstermem lazım. Peki, hadi yapalım. Şimdi hemen hatamızı yapalım. Hatayı yaptıktan sonra göstereceğim hatamızın ne olduğunu. Class alt bar diyeceğiz. Div diyeceğiz. Ve içerisine işte bir şeyler yazacağız diyelim. Efendim hani bu %100'dü. Yani 1000 pikselde değil mi? Teknik olarak şu ikisinin hemen altına gelmesi lazım değil mi? Ama gelmedi. Bunun nedeni sayfayı o noktada temizlememiş olmamız. Bu tür bir sorun aldığınızda, sorun oluştuğunda sisteminizle, bu iskeletinizle yapacağınız şey aslında basit. Bu iki tane yüzdürülmüş ögenin hemen altına yüzdürülmeyen bir tane temizleyici div koymanız lazım.
İşte buna da şöyle style clear both diyorum. İki tarafta temizletiyoruz. Gördüğünüz gibi transparan arka planın rengini alan bir footer'ımız oluştu. Footer'a da bir renk bulacağız. O da yeşil olsun hadi. Az önce şey oldu. Footer'ımıza da bir alt barımıza pardon. Background. Hani havalıyım ya ben, o yüzden İngilizce şey yapıyorum. <laughs> Her neyse. Hatta bunun da rengini beyaz yapalım arkadaşlar. Buraya da bir şey yapalım. Tüm hakları bana saklıdır. Bunu bir P'nin içine alırsak. Gördüğünüz gibi bir tasarımın, az önce üfledim bu arada bayağı mikrofona. Kusura bakmayın eğer kulaklık kullanıyorsanız. Bu arada şu footer'a da bir alttan margin bottom verirsek içim rahat edecek aslına bakarsanız. 100 yapalım. İçim bayağı bir rahat etti. Evet. Budur. Bu videomuzda da divleri nasıl float edip bir site efendim iskeleti oluşturabileceğimize değindik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Bu sayede YouTube'da daha üst sıraya çıkacaktır video. Ayrıca yeni gelen videoları da izlemek isterseniz abone ol tuşuna basarsınız. Sonrasında izlersiniz. Budur. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. El salladım bayağı.